Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Artık X üçü genel anlamıyla uzun süre kullandık. altı bin kilometre, yedi bin kilometre civarına yol yaptık. Zaten bildiğimiz araba motor kombinasyonuna, şanzıman kombinasyonuna sahipti ama X üçle uzun süre vakit geçirmedik. Dolayısıyla sizlere bugün X üçün uzun süreli benim kullanım tecrübelerimi, artılarını ve eksilerini anlatacağım. İlk olarak arabanın artılarından başlayacak olursam biz aldığımızda fiyat çok uygundu. Ve şu an bilmiyorum, ben video çektim diye mi böyle oldu bilmiyorum. Ne kadar uygun fiyatlı varsa hiçbiri kalmadı. Şu an fiyat performans için yine düşünülebilir ama biz gerçekten çok uygun almışız. Hiçbir araba kalmadı. Yani aylarca ben araba takip ettim. Hepsi satılmıyordu. Hepsi bir anda gitti. Bizim arabamız iki bin on sekiz model. Tabii ki biz bir dokunuş yaptık. O eski görünüşünden çok bir şey kalmadı ama araba iki bin on sekiz model gibi durmadığı gibi çok daha modern duruyor. Bence hala çok modern duruyor. Bir, kalitesi çok güzel. Fiyatının karşılığında sunduğu, hissettirdikleri bence kesinlikle yüksek kısımda. Yüksek yani. İkincisi, arabanın parçası aslında X üçün parçası G yirmi kadar çok kolay bulamıyoruz ama biz bu arabaya neler yaptık? Adaptif full L E D far taktık. Bunların hepsi videolarımızda var. Parça parça altına linkleri de koyarız. Bunları parti parti yaptık. Rengimizi değiştirdik. Normal M Sport tampon takacaktık ama bu arabanın dediğim gibi parçası ne orijinal ne yan sanayi, çakma bulması çok zor. Yani çakma diyorum yan sanayi. Mecbur M'e dönmek durumunda kaldık. Arka tarafımızda dört egzoz M tamponumuz var. Bence çok güzel oldu. Rengimiz sarıydı. Bir kırmızı renk istedik ama şu an bazen siz pembe görüyor olabilirsiniz. Bazı yerler kahverengi, bazı yerler böyle vişne çürüğü. Bir de folyomuzun üstüne P P F kapladık. İnanılmaz parlak, boya gibi durdu. Normalde ben parlak P P F sevmiyorum. O yüzden arabamız çok modern duruyor. İkinci bir artımız ise jantlarımız yirmi inç. Bu da çok acayip bir set denk geldi. Jant lastik Ankara'da çok uyguna. E tabii kim X üçe yirmi inç jant lastik seti alacak? Onu aldık. M Spor <laughs> frenlerimizi taktık. dört piston fren yaptık. E yazılım videomuz var zaten. Ha, en büyük artısı arkadaşlar. En büyük artısını söyleyeyim mi size? Bu arabanın inanılmaz ötesi bir sürüş zevki var. Bak buraya benim o viraja attığım videoyu koyalım.
Araba beni inanılmaz şaşırtıyor. bin sekiz yüz altmış kilo, evet G yirmiye göre çok ağır. Yani G yirmide dört kişi olsun, bu tek kişi olsun kilo eşitleniyor. seksen kilodan insan sayarsak. Araba çok ağır ama sürüş hissiyatı inanılmaz güzel ya. Direksiyonu bir tık daha yumuşak, evet G yirmiye göre. Aslında arabanın süspansiyonu çok konforlu. Run flat olmasına rağmen inanılmaz konforlu. Virajlarda da hiç korkutmuyor. Yani bu nasıl bir ayar bilmiyorum. O yüzden beni çok mest ediyor. Evet, gelelim şimdi benim size bu arabanın eskili, eksiklerine. Bu arabanın eksiklerinden bir tanesi arkadaşlar, dediğim gibi seksen bin kilometrede olmasına rağmen yine o da videolarda var. Devir daimi değiştirdik, termostatı değiştirdik. Arabanın yani kronik diyemeyiz. Sonuç olarak iki bin on sekiz model bir arabayı alıyorsun. yedi yaşında devir daim, termostat, yani neredeyse ağır bakım gibi bunların hepsini değiştirdik. E, arabamız kaplandı dediğim gibi. Şimdi ben size bu arabanın çok internette göremeyeceğiniz fonksiyonlarından bahsedeyim. Kullanışlı. Araba inanılmaz geniş. G otuzdan da geniş. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Ha bu arada bak ne yaptık. Dört kapı vakum yaptık. Kapı kulplarımız kaplanacak arkadaşlar. Çünkü keyless'ta yaptık. Bak arkayı da göstereyim. Ya bu saçma geliyor olabilir ama benim G yirmiye yapıp alıştıktan sonra ki bu arabaya bunu yapması gerçekten zor oldu birazcık. E, çok büyük bir konfor artısı oluyor. Elektrikli bagaj zaten standart var arabamızda. Hazır burayı açmışken de bagajı gösterelim. Ayakla açma da yaptık. Arkadaşlar bagajı kaç litre bilmiyorum. Bakabiliriz ama kocaman bir bagajı var. Yani gerçekten bayağı büyük bir bagajı var. Hatta size şöyle bir şey göstereyim. Şunu aşağı alalım. Şunu da alayım. Bu arada bagajına çakmaklık çıkışı var. Araç kamerasını bağladım bagajına. Bagajı büyük. Mesela bu hatchback bir arabada alışkın olduğumuz bir perdemiz var burada. Ee, bakın burada raylarımız var. Bu raylar alüminyum. Ve mesela bir şey taşıyacaksın ya, buradan tutup bunu bağlayabiliyorsun. Burada kancalarımız var. Şurada çizilmesin diye bir yer var ve zemin dümdüz. Ee, şurada kancalarımız var. Mesela marketten alışveriş yaptın. Buradan kancalarını takabiliyorsun. Bak burada kancası var kendiliğinden. Ee, burada kendiliğinden bir şeyler sıkıştırabileceğin yangın söndürme tüpü koyabilirsin ama ben yangın söndürme tüpünü buraya koydum. Burada açıyorsun, ekstra bölmeleri var. Daha da farklısını söyleyeceğim. Şurada bak, şurada daha net görürsün. Bir şeyler bağlayacaksan burada ve burada ekstra kanca var. Şuralarda ekstra kanca var. Daha bitmedi. Bak şimdi. Şunu sen nasıl kaldırırsın normalde?
Çekerim.
Çekersin değil mi? Bak montu alayım buradan. Abi süspansiyon var.
Bu çok iyiymiş.
Adam buraya süspansiyon koymuş açılsın diye ve burada da o kadar geniş bir alan var ki bak. Yani burada da gerçekten bayağı ciddi bir alan var ama şu süspansiyon olayı çok çok iyi ve kapatırken
Onu düşünmüşler.
Çıt.
Elektrikli gibi oldu.
Daha da farklı bir şey söyleyeceğim. Bak ben evi neredeyse bununla taşıdım. Şimdi bu koltukları yatırdın diyelim. Şimdi koltukları buradan yatırabiliyorsun. Normalde arkadan yatırırsın, önden de yatırabiliyorsun. Ama koltuklar bir de yatırdığında güm diye ileri gidiyor. Şimdi koltuğu yatırdım. Buraya kadar okey. Yük taşırken bu başına bela alıyor değil mi senin? Şurada tuşu var. Tuşa bastım, çıkardım. Bak çıkarması çok basit. Aldım elime. Bu ne yapıyor? Carwow'da fırlatıyor ama tabii bizim arabamız <laughs> onun gibi değersiz ya da test arabası olmadığı için yapamıyoruz. Bunu alıyorsun. Bak şurada bir oyuk var.
Alanı var onun da.
Bunu buraya koydun.
Mis.
Mis. Şimdi ön koltukları da yatırmadan şimdi koltukları geri düzelteyim. Şunları koyalım hemen. Bir saniyenizi alacağım.
Buraya bir yatak at, kampa git.
Harbiden öyle.
Çok rahat gidersin bu arada. Arka koltukta ne var bir de? Size onu göstereyim. Gelin. Bu arada ayak sensörü de yaptık. Oradan mı geleceksin? Heh. Şimdi koltukları diktim. Buraya kadar okey. Bak şimdi Faruk, şu hatchback arabalarda şuradan yatırma yeri var ya. Hem oradan yatırabiliyorsun arkadan. Mesela benim gerimde sadece arkadan var. Bir de bunu buradan yatırabiliyorsun. Daha da geçtim. Senin orada da var. Bak şu aşağıda bir şey var, gördün mü?
Tuşu diyorsun değil mi?
Evet, bu ne işe yarıyor biliyor musun? Geldim. Bu tuşa bastığım zaman bak şimdi koltuğun arkasını gördün mü?
Dikleştim.
Dikleştirdin, arkada yer attın. Buna basılı tuttun, yatırdın. Yani biz en yatıkta kullanıyoruz. Arka koltuğun dikliğini ve yani baksana hacimle çıkartabiliyorsun.
X üçte bagaja bayağı çalışmışlar.
Daha da farklı bir şey söyleyeceğim. Normalde ikiye bir yatar ya koltuklar. Bunda sadece şu kolçağı alayım. Kolçağımızı aldık. Bardaklık benimkiyle aynı, benim G yirmi ile. Kolçağı aldın ya, kapattın. Bak. Bunda hepsini tek tek yatırabiliyorsun.
Şuraya buzdolabı yapmadık mı?
<laughs> Yani koltukları üç tanesini ayrı ayrı yatırabiliyorsun. Yani ikiye bir yerine tek tek de yapabiliyorsun. Ben bu evde yatak bile taşıdım bu arabada, biraz büktürdüm. Dağdası gel içeriye bakar mısın abi, şu tavana bir bak. Arabamız M olmadığı için tabii ki tavanımız... Anahtarım nerede? Arabamız M olmadığı için tabii ki tavanımız siyah değil. Ama abi elektrikli perde var ve kocaman elektrikli bir perde var. Bir de şimdi biz alıştık hep. Normalde cam tavan. Ve insanlar perde bile koymuyor artık maliyet artacak diye. Bu arabada hem cam tavan var, hem elektrikli perde var, hem de bak bakayım ne olacak şimdi.
Hem de açılan bir panoramik cam tavanımız var. Artık bunlar maliyeti arttırdı, ekstra bir şey girdiği için maalesef yeni arabalarda yok. Ee, burada bir tane çakmaklık girişimiz var. üç bölgeli klima var bu arabada. Ee, şuradaki fileleri falan saymıyorum artık, bunlar standartımız. Arkası çok geniş. Yani şu an bu koltuklar olabildiğince arkada. Arkası inanılmaz geniş. Koltukları yatırarak ederek ve bu ferahlıktan yani kesinlikle bir kayıp yok. Gerçekten benim beklediğimden çok ama çok geniş bir araba. Yani kullanışlık için, aile için biz bunu taşınırız, ilerisi için aldık, alsat için değil. Hani uzun yola bununla gideriz diye. Ee, gerçekten çok iyi bir araba. Şimdi gelelim ön tarafa. Sizlere anlatacaklarım var. Şimdi bu arabamızdaki kolçak, yani standart bir kolçak, ekstra geniş bir kolçak var falan diyemem sizlere. Ama ee, genel olarak, hacimsel olarak bindiğinizde yani yüksek S U V'da olduğumu hissediyorum ama ulan ne kadar büyük bir arabadayım bana dedirtmiyor. Sürüş dinamiklerinden de olabilir. Bu arabada dikkat edeceğiniz şey, bakın burada geniş bir ekranımız var. Yani N B T'miz var, I D altı ve burada da hayalet bir ekranımız var. Hatta sizlere şöyle açayım. Mesela sporu aldığımızda böyle oluyor, konforu aldığımızda böyle oluyor gibi gibi gibi. Ee, EcoPro'da böyle. Bence kadransız araba almayın. Onlar ikinci elde zaten satılmıyor. Bu arada bizim konfor modülümüz devreye girdi. Polen hep koltuk ileri geri gitsin, sunroof kapansın, ee, kilitleyince korna çalsın. Golf'ten <laughs> alışkın olduğu için bunlara devam ediyoruz. Ekstradan şöyle bir şey yaptık. Benim G yirmide altı kesik direksiyonumuz vardı. G yirminin M direksiyonunu buna aktardık. Yeni bir airbag aldık. Bunun kendi direksiyonu dükkanda duruyor. Bu çok modernleştirdi bence içini. Bu koltuk fotoğraflarda kötü çıkıyor ama sarması, mesela şu destekler, baldır desteğini ayarlayabiliyorsun. Bak şu an sıkıyorum, belli oluyor mu bilmiyorum ama. Ee, baldır desteği, bel desteği, yani sportifliği, sarması bence çok iyi. Yani bu koltuk X-Line olmasına rağmen bu araba bence çok çok iyi. Bir de şurada Harman yazısını göreceksiniz. Sizin o kapıda da var. Bu arabanın standart ses sistemi rezil bir durumda arkadaşlar. Bunun da videosu var. Biz bu arabaya altı kanallı hi-fi bir ses sistemi yaptık. Ee, bu kadar güzelliğini anlattık. Biraz da arabanın kötülüğünden bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar eğer yakıt ekonomisi istiyorsanız bu araba yakıt ekonomisi yapacağınız bir araba değil. Zaten B kırk sekiz düşük sıkıştırma, daha doğrusu alt devrinin olmaması sebebiyle turbosu da çok büyük kalıyor. Alt devir çok yok. Dolayısıyla yakıyor. G yirmide on yaktığın yerde bunda on iki yakıyorsun. Yani yüzde on beş ile yirmi arası daha fazla yakıt tüketimin var. Uzun yolda tabii ki şehir içinde yakıyorlar. Ama uzun yolda yakmıyor. G yirmi de uzun yolda yakmıyor. Çünkü aerodinamikliğini kullanamıyor. Bir bu iki yüz elli kilo ağır, bir de aerodinamisi daha kötü. Dezavantajlarından birisi o. Birisi de sonuç olarak arabalar yaşlanıyor. Dediğim gibi biz bakımlarını yaptırdık. Bir de benim bu arabada zamanının buna getirdiği tek şey göstereyim mi sizlere motorunda.
Şimdi bunlar da merak etti motora ne oldu diye. Arkadaşlar motora bir şey olmadı. Artık bu arabanın zamana meydan okuyamayan şeyi ne biliyor musunuz?
Amortisör mü?
Kaput amortisörü. Bunlar muhtemelen gazı bitmiş artık. Mesela şu an böyle dik duruyor ya, bak birazcık indireyim. Biraz daha indireyim. Ya tabii abartıyor musun diyeceksin de.
Tutamayacak mı?
Yani bunun böyle düşmemesi lazım arkadaşlar.
Aslında sert bırakmıyorsun da birazcık.
Ha aynen, normalde bunu B M W'ye çarpman lazım hep bildiğiniz gibi. Yani arabamız böyle. B kırk, bu arabayı alacaklar için söylüyorum. Orijinal bineceksen ben bu araba değil X üç, üç yirmi bile almam. Gitmiyor ve yakıyor arkadaşlar. Şu an bu araba üç yüz beygir. üç yüz beygir bir S U V, şöyle söyleyeyim. Macan'dan falan çok hızlı. iki sıfır iki yüz altmış beşlik Macan'ı çok geçer. Çünkü Macan da ağır bir araba. Ama bunun rakibi olarak mesela burada bir tane V Z'miz var. Şimdi bu V Z'ye falan kaldırmaya kalkarsanız sizin içinizden geçer. Bir kere üç yüz on beygir V Z, on beygir fazlası var. iki yüz elli iki yüz seksen kilo hafifliği var. Yani V Z sizin içinizden geçen. V Z gibi bir hızlanma beklemeyin. Çünkü araba stok on beş saniye falan aldık değil mi sıcakta?
Doğru. on beş.
O araba on dört buçuk on beş gidiyor fabrikasyon. Bu araba on sekiz civarında gidebiliyor yine sıcak havada. Yani üç saniye bir yavaşlık var. Kilo ve tabii ki fabrikasyon <clears throat> iki sıfır T S I Nirvana yani iki bin motorun. Ee, benim
S şey standart range Tesla'yı ne yaparız?
standart range'in içinden geçersiniz. Standart range Tesla'yı dinlene dinlene geçer. Dinlene dinlene geçer, o Juniper falan diyorlar ya, onu dura dura geçersiniz.
Hikaye.
Ee, ama uzun yolda zaten geçersin. Nerede iki yüz dokuz falan onların limitörü. Ben bu arada onu da girelim araya. iki yüz seksen <laughs> gördük arabayla. Yani sıvı bir arabanın böyle yanlaması, iki yüz seksen gitmesi ki orada otobanda önümüz kapalıydı. Bu araba dalga geçmiyorum iki yüz doksan, belki çok iyi bir rampa bulursan üç yüz görebilir. <laughs> Komik gelecek ama bir bu araba iki yüz seksen gördü arkadaşlar. Ee, o yüzden hani otobanda falan gazlamayı değil, böyle beş dakikaya falan da gerek yok. iki dakika, iki buçuk dakika gazladığınızda o performans falan limitöre takılacağı için iki yüz altmış küsürlerde bu gelir geçer yine arkadan. Ee, rakip olarak dediğim gibi siz mantıklı, ucuz sıfır bir araba arıyorsanız ve malzeme kalitesi kesinlikle Tesla'nın bundan daha düşük. Tesla alabilirsiniz. Ama bu araba bir sürüş zevki. Orijinal hali için konuşmuyorum. Sürüş zevki çok üstte. Konfor, inanılmaz bir konfor var. Araba bak gerçekten ön kaldırıyor ve anlamadığım bir şekilde ani virajlara girdiğinde yatma, korkutma hiçbir şey yapmıyor. Bu rebound ayarıyla alakalı bence. Çünkü mesela battı çıktıya giriyorsun, araba yaylanıyor, konforlu ya. Böyle çok sert bir kasise girersen orada biraz bam ediyor. Yani böyle rebound kısmını çok farklı ayarlamışlar. Bence ondan kaynaklı. Kesinlikle ne bir yay var ne elektronik süspansiyona adaptif bir süspansiyon var arabamızda. Bu benim gibi Hem işin buysa hem modifiye seviyorsan gerçekten çok güzel ve uygun bir araba. Yani benim bu arabaya mal ettiğim fiyatlara bakarsak şu an hala Sportline boş bir G yirmi bile alamıyorum ki bu arabanın bu görüntüsünden bahsediyorum. Biz bunu çok uyguna getirdik. Dediğim gibi bak Sportline ve araba doksan iki binde. Böyle kaput çamurluk iki bin on sekizde Borusan'da değişmiş, tamam. yüz bin doksan küsur binden tramerimiz var. Yani o tramere ağır hasarlı G yirmi alabiliyorsun, öyle söyleyeyim sana. Ee, bulabiliyorsanız alın. İkinci eli çok hızlı değil <laughs> ama hızlandı herhalde bu. Çünkü Unlock'ta bile dört kişi geldi sadece X üç aldım senin videolarını izleyip yazım yaptıracağım diye. Onların hepsi makyajlıydı. Ee, yani insanlar böyle bir arayış içindeymiş. Geniş, konforlu ailesiyle gezebileceği. Dezavantajları yakıt ve sonuç olarak eski bir araba alıyorsun. Eskiden kastım şu iki bin yirmi beş yazmayacak ruhsatında. O alanlar iki bin yirmi üç yirmi iki modeller vardı. Ama e, içten yanmalı bir araba, sürüş zevki hem geniş, ailenle gideceğin. Ya böyle iki çocuk falan çok rahat edersin diyorum ya, ben evi taşıdım bununla. Şu ana kadar bir pişmanlığım olmadı. Sadece elinizde imkanlarınız varsa bu araba bir yüz bin kadar da artık hiç ağır bakım gerektirecek hiçbir durumu yok. Başına gelebilecek her şeyi değiştirdik. Temiz bakımını yapın. Keyifli sürmeler. Yani benim X üçte dezavantajlar yakıt. Bunu on kere falan söyledik herhalde. Bir de sonuç olarak ikinci el bir araba almış oluyorsun. sıfır X üçü bilmiyorum, onu tecrübe edemedim. Bunun makyajlısı bundan daha da keyifli. Çünkü daha büyük ekran, daha farklı kadran. Aslında yürüyenlerimiz aynı. İçeride daha da farklı bir e, kalite arttırım var. Bunda bile var aslında. Deri göğüs opsiyonu alabiliyorsun. İşte M alırsan tavanın e, siyah geliyor. Deri koltuk renk opsiyonları var. Ama bizim arabamız X-Line biraz orta paket olduğu için biz doldurduk. Hayalet N B T sonradan, ses sistemi sonradan ki Harman'dan daha iyi, farımız sonradan. Ama dolu bir araba oldu yani. Keyless'ımız sonradan, dört kapı vakum var yani vakumlu X üç ben hiç yok yani, alamıyorsun. Paranla da alamıyorsun. X üçten benim aktaracaklarım bu kadardı. Ya dediğim gibi sizi ilgilendiren kısmı sürüş zevki. iki yüz seksen iki yüz doksan yapan bir Jeep ve geniş bir bagaj arıyorsan o araba bu abi. Bu arabanın alternatifi yok ve fiyatı da uygundu. Hala bence G yirmiye, G yirmiden ucuza aldık. Şu an G yirmi ile aynı diyebilirim fiyata. Ama her türlü işimizi görüyor bence. Bu videodan böyleydi. E, alt takımı da bu arada doksan binde olmasına ama mesela Volkswagen Golf'ler falan gerçekten amortisör patlatıyor. Leon'un bile değiştirdim videoları biliyorsunuz. Ne bir gıcırtı ne bir takırtı. Yani bu kasalar gerçekten çok iyi. Burçlarından tut her şeyine kadar. Ha bir de motor kulağını değiştirdik. O da çok normal artık ya. sekiz yaşına gelmiş bir kauçuk. Yani ömrünü tamamlayabilir. Evet yani arabamızda bir de eski gösterecek şey şu camı görüyor musun? Cam pastası yapılacak bir ara, yoksa camı değişeceğiz. Artık silecek izi çıkmış buraya. Camımız silecek çalışa çalışa sürtünmeden eskimiş.
Evet, benim aktaracaklarım böyleydi. X üç güzel araba, seviyoruz. Evde bir çekim yaptık. Sizlere uzun süreli kullanımı anlatayım dedim. Uzun sürede zaten ekstra ne geldi? Konforunu bilmiyorduk. Çok konforlu olduğunu gördüm. Ekstra alt takımdan böyle ya da böyle arabadan bir trim sesi bekliyordum ben, tamam mı? Araba çok geniş. Her yerde bir şey var. Gerçekten trim sesi de yok denecek kadar az. Bu araba kaliteli bir araba arkadaşlar. Öyle arka kapıları Volkswagen gibi işte oradan malzeme çalalım, orayı sert yapalım. İşte minik işte şurada dokunmadığı yerleri sert yapalım. O tarz düşünülmüş bir araba değil. Ama yeni X üç bile o tarz düşünülmüş bir araba. Çünkü rakipler ucuza satıyor. Sen de rakiplerle savaşmak için ucuzlamak durumundasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.